Merhaba arkadaşlar, bugün size slime videosu yapacağım. Şaka şaka. Bugün size yaz düğünleri için tavsiyelerde bulunacağım. Evlenen evleniyor. Mesut bahtiyar olsunlar. Size de bu düğünlere katılmak mı düşüyor? Şimdi gelinin müthiş kız arkadaşları vardır. Bunlardan birini kolunuza takmak istersiniz değil mi? Bunu yapmanız için bir numaralı tavsiyem kıyafet seçimlerinizi çok iyi yapın. Sonra pişmanlıkla geri dönmeyin. Merak etmeyin, ben size yardımcı olacağım. Nelere dikkat etmelisiniz? Birazdan ipuçlarını göreceksiniz. Öncelikle davetiyelere dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Çocuklara iyi geceler gibi mesajların dışında bu davetiye bir dress code içeriyor mu? Buna dikkat etmelisiniz. Eğer bir dress code varsa bu koda uyup öyle düğüne gitmelisiniz. İster resmi olsun ister rahat, seçeceğiniz kıyafet yeter ki stilinizi yansıtsın. Katılacağınız davette bir kıyafet çizgisi varsa bu sizin görünümünüzü kişiselleştiremeyeceğiniz anlamına gelmez. Kullanacağınız kareli bir cep mendiliyle veyahut da kontrast renklerdeki aksesuarlarla görünümünüzü kişiselleştirebilirsiniz. Yalnız şuna dikkat edin. Görünümünüzü kişiselleştirin dediysek de bu işi abartıp gecenin esası olanı damadın önüne geçmeyin. Bu da demek oluyor ki belirlenen bir dress code varsa görünümünüzü kişiselleştirmek adına neon renklerdeki takım elbiseleri tercih edip düğüne gitmeyin. Düğün için kıyafet seçerken şunlara dikkat etmeniz lazım. Düğünün nerede olacağı çok önemli. Örneğin kumsalda yapılacak bir düğüne keten takım elbise, kısa kollu gömlek ve loafer model bir deri ayakkabıyla katılabilirsiniz. Gelelim 5 favori düğün kombinimize. Siyah papyon. Yaz düğünleri nadiren smokin zorunluluğu taşır. Ama siz yine de bu tarz bir düğüne katılacaksanız önemsemeniz gereken iki tane kural var. Siyah papyonu iki şekilde kombinleyebilirsiniz. Bir, klasik siyah renk ile veya gece mavisi ile. İlki zamansız ve fit görünmenizi sağlarken ikincisi ise şaşırtıcı ve etkileyici bir görünüm elde etmeniz için birebir. Aksesuar olarak da rugan deri ayakkabı veya kadife bir loafer ve beyaz yaka mendili ile kombininizi tamamlayabilirsiniz. Gelelim yaz düğünlerinin vazgeçilmezi olan minimal kesimli üstünüze fit oturan iki parçalı takım elbiselere. Bu konuda şunu belirtmek gerekir ki keten pamuklu veya bu ikisinin karışımından elde edilen kumaşlardan üretilmiş takım elbiseleri seçmeniz sizin için daha iyi olur. Çünkü bunlar hava alır ve yaz düğünlerinde daha önceden de söylediğimiz gibi şıpır şıpır terlemenizi engeller. Renk tercihinizi de gri lacivert, bej veya taş grisinden yana yapabilirsiniz. Eğer takım elbise seçiminizi 3 parçadan oluşan takım elbiselerden yana yaparsanız, yani bu üçüncü parça ne oluyor? Yelek oluyor.
Siz de David Beckham ve Ryan Reynolds gibi görünebilirsiniz arkadaşlar. Gecenin ilerleyen saatlerinde herkes ceketini çıkaracak ve gömlekleriyle öyle kalacaklar. Ama siz bir yelek farkı ile hepsinin arasından sıyrılacaksınız. Görüntünüzü daha da etkili kılmak istiyorsanız bileğinizin göründüğü pantolonları tercih ederseniz çok etkileyici olursunuz. Ve arkadaşlar, babet çoraplarıyla alakalı düşüncelerimi gayet iyi biliyorsunuz. Buna göre giyin. Bu gibi durumlarda Daniel Craig veya Galler Prensi ne giyer diye düşündünüz mü? Ben düşündüm, söyleyeyim. Çift düğmeli ceket. Tabii ki görünümünüzü ofis şıklığından biraz uzaklaştırmanız gerekiyor. Bunun için takım elbise veya ceket rengi seçiminde uçuk grileri veya açık renk mavileri tercih edebilirsiniz. Gömlek tercihinizin ise kaliteli kumaştan bir beyaz gömlek olmasına dikkat edin. Daha az resmi düğünlerin davetlilerine kıyafet seçimi konusunda esneklik kazandırdığı tartışmasız bir gerçek. Burada da devreye malzeme seçimi giriyor. Hafif kumaşların yanı sıra mint, bebek mavisi ve uçuk sarı ile mükemmelliği yakalayabilirsiniz. Siz de düğüne giderken farklı parçalardan faydalanarak bir kombin oluşturmak istiyorsanız renk skalanızı bu alanda tutabilirsiniz. Evet, bu seçeneklerden kendinize uygununu bulup gelinin arkadaşı mı olur, kız kardeşi mi olur, bunlardan birini kolunuza takabilirsiniz diye düşünüyorum. Yorum ve sorularınızı videomun altına yazabilirsiniz. Bugün de size çok büyük kıyak yaptığıma göre hadi bana eyvallah.